Ölüm 7'den 70'e herkesin gerildiği ve merak ettiği konular arasında yer almakta. Bu videomuzda sizlere öncelikle yoğun bakım ünitesinde ve yaşlı evinde uzun zamanlar görev yapmış bir hemşirenin izlenimlerini anlatalım. Daha sonra detaya geçeceğiz. Bu hemşire ölümün son gününde yaptığı gözleminde ölecek kişinin birkaç belirtisi olduğunu ve bu yarın kesin ölür dediğini anlatıyor. Peki bu belirtileri nasıl anlıyor? İlk olarak normalden çok daha fazla uyumaktalar. Hemşire binlerce ölüme tanık olduğunu ve öğrendiği ana şeyleri tam olarak saptadığını söyledi. İnsanların bilmesi gereken ilk şeyin yaşam sonu bakımı söz konusu olduğunda insanların normalden çok daha fazla uyumaya başladığını söyledi. Günde 18 ile 20 saat gibi. Yarısından fazlası ölüleri görüyor. Neredeyse herkes yiyecek ve suyu azaltmaya başlayacak ve birkaç saatten birkaç güne kadar olan aktif ölüm aşamasında yiyecek veya su alamayacaklar. Yarısından fazlasının ölü akrabalar, ölü sevgililer, ölü evcil hayvanlar görmeye başladığını söyleyebilirim. Bunun onlar için korkutucu olmadığını ve aslında rahatlatıcı olduğunu ekledi. Solunumlarında ve ciltlerinde değişimler görünmeye başlıyor. Hemşire, hastaların yaklaşık 1/3'ünün de ralli veya dalgalanma yaşayacağını söyledi. Ölmeden önce burada bir enerji dalgalanması yaşıyorlar. Aktif olarak ölme aşamasında hastaların solunumunda değişiklik, cilt renginde değişiklik ve sıcaklıkta değişiklik olacak. Genellikle ağızları açık ve gözleri açık oluyor ama göz teması kurmuyorlar, diyor. Vücut kendini ölmeye hazırlıyor. Çoğu insan hayatın sonu sürecinden korkacak olsa da hemşire bunun aslında çok doğal ve çok huzurlu olduğunu söyledi. Bunları öğrendikten sonra kendinizi rahat hissedebileceğinizi sözlerine ekledi ve vücudun biyolojik olarak ölmeye ve kendimize bakmaya programlanmış olduğunu ifade ediyor. Evet, ölecek insanın 10 belirtisi var. Şimdi bunları sizlere aktaralım. 1. İştahsızlık ve susuzluk. Ölmek üzere olan bir kişi daha az yemek ve su istemeye başlayacaktır. Bu normaldir ve onlardan istediklerinden daha fazla yemelerini ya da içmelerini beklememek gerekir. Susuz kalmanın neden olduğu rahatsızlığı azaltmak için ağızlarına çay kaşığıyla biraz su verebiliriz. Bazen ölmekte olan bir kişi yemeği ve içmeyi tamamen bırakır. Bu, ölümcül bir hastalığı daha çabuk sonuca ulaştırmanın bir yolu olarak görülebilir.
2. Daha az sıklıkla idrara çıkma ve dışkılama. Kişi daha az yiyip içtikçe tuvalet alışkanlıkları değişir. Bağırsaklarını fazla hareket ettirmeleri gerekmeyebilir. Dehidrasyon nedeniyle idrar koyu renkli olabilir. Yemeği tamamen bırakmışlarsa ve hiç sıvı almıyorlarsa tuvalete çıkmazlar. Kişi az da olsa hala bir şeyler içiyorsa ancak yatalaksa ve banyoyu kullanamıyorsa özel medikal ürünler kullanılabilir. 3. Çok uyumak. Ölümden önceki günlerde bir kişi genellikle fazla uyku uyur. Vücudu zayıftır ve sağlıklı bir vücuttan daha fazla dinlenmeye ihtiyaç duyar. Ölen bir kişinin yorgun hissettiğinde uyumasına izin vermek önemli. Mümkün olduğunca yataktan kalkıp biraz yürümeye ya da bunu yapamazlarsa yeni bir pozisyona getirmeye çalışın. Bu fazla yatmaktan kaynaklanan yaralarının gelişmesini önler. 4. Daha az konuşurlar. Ölmekte olan bir kişi pek sosyalleşmek istemeyebilir. Konuşmak yorucu olur. Ancak bu durumun yalnızca bir parçası olabilir. Bazen ölmekte olan bir kişi vücudundaki değişikliği şiddetle fark eder ve başkalarının bu durumu görmelerine izin vermekten rahatsız olur. Bazı zamanlarda bir sohbeti sürdürecek kadar iyi durumda değillerdir. Bazıları sosyalleşmeye olan ilgisini kaybeder ve sorulara cevap vermemeye başlar. 5. Zayıflık. Çok hasta olan bir kişi yürümek gibi aktiviteyi yapmaz. Yemekte yemedikleri zaman yavaş yavaş zayıflar. Eğer ilaç kullanıyorlarsa daha hızlı zayıflayabilirler. 6. Kan basıncı düşer ve kalp atışı hızlı değişir. Ölen bir kişinin kan basıncını düzenli olarak ölçüyorsanız, ölümden önceki günler ve haftalarda kan basıncının düştüğünü görürsünüz. Ayrıca nabzının düzensiz olduğunu ve ölçülmesinin zorlaştığını fark edersiniz. 7. Halüsinasyonlar. Ölmekte olan bir kişinin kafasının karıştığı ve tutarsız olduğu dönemler olur. Orada olmayan şeyleri görebilir ya da odada olmayan insanlarla konuşabilir. Bazı kişiler yattıkları yerde abdest alma hareketleri yapabilir. Mümkün olduğunca onlara müdahale etmeyin. Bağırma ya da ağlama durumunda müdahale edebilirsiniz. 8. Cilt değişikliği meydana gelir. Ölmek üzere olan bir kişinin tansiyonu düştükçe kollarına ve bacaklarına daha az kan gider. Bu tipik olarak ölümün saatler ya da günler içinde yakın olduğunun bir işaretidir. Kolların, bacakların, ellerin ve ayakların derisi mor renkte lekeler olabilir. Dudaklar ve tırnak dipleri kan dolaşımının azalması nedeniyle soluk ya da mor renkte görülebilir. 9. Solunum değişikliği.
Ölmekte olan bir kişinin nefes alması genellikle eskisi kadar kolay ve düzenli değildir. Nefes almakta güçlük çeker. Nefesler arasında uzun duraklamalar olabilir. Son saatlerinde ve günlerde nefes alırken boğazlarında bir hırıltı da duyabilirsiniz. Bu, boğazlarındaki balgam ya da sıvıdan kaynaklanır. Genellikle o kişiye bakan sevdikleri için çok üzücü bir durumdur. Ancak ölen kişi için rahatsızlık verici değildir. 10. Enerjileri değişir. Ölmekte olan bazı insanlar ölümden birkaç gün önce ani bir enerji artışı yaşar. O gün yemek isteyebilir. Kendisini iyi hissettiğini size söyleyebilir. Yataktan kalkarak oturmak ya da yürümek isteyebilir. Bu enerji fazlalığı çok uzun sürmez. Bir süre sonra eski hallerine döner. Bu madde her kişide olmaz, bazı kişilerde görülür. Ölüm belirtileri bazen 3 ay önceden başlarken bazen bir hafta önceden başlar. Bu kişinin hastalığına ve yaşına bağlı olarak değişir. Trafik kazası gibi ani ölümlerde doğal hiçbir belirti olmaz. Fakat bazı alimler bazı kişilerin öleceğini hissedebileceğini belirtmektedir. Peki ölümün gelmekte olduğu son saatlerle nasıl baş edilir? Bir insan ölmeden önceki saatlerde organları kapanır ve vücutları durur. Şu anda ihtiyaç duydukları tek şey sevdiklerinin etrafında olmaları. Son saatlerde vefat etmekte olan bir kişiye bakan biri olabildiğince rahat hissetmelerini sağlamalı. Ölen bir kişiyle onlar ölene kadar konuşmaya devam etmek iyi bir fikir. Etraflarında neler olup bittiğini sık sık duyabilirler. Peki ölüm gerçekleşirken neler olur? Ölmek üzere olan bir kişi kalp atış hızı monitöre bağlıysa etrafındakiler kalplerinin çalışmayı bıraktığını, yani öldüklerini görebileceklerdir. Diğer ölüm belirtileri şunlardır. Nabzı yoktur, nefes almaz, kas gerginliği yoktur, sabit kalan gözler, bağırsak veya mesane bırakır, göz kapakları kısmen kapalı olur. Bir kişinin öldüğü doğrulandığı zaman sevdiği kişiler yanlarında biraz zaman geçirmek isteyebilirler. Peki sevdiğiniz birisi öldükten sonra bununla nasıl başa çıkmanız gerekir? Beklendiği zaman bile sevilen birinin ölümü, onlara yakın olanlar için baş etmesi asla kolay olmayan bir durumdur. İnsanların kendilerine üzülmeleri için zaman ve fırsat verilmesi önemli. Ayrıca arkadaşlarından ve ailelerinden destek almaları önemli. Her insan üzüntüyle farklı şekilde başa çıkar. Ancak insanların paylaşmak isteyebileceği ortak hisler ve deneyimler bulunur. Bu nedenle çevrenizden destek alabilir ya da bir psikologla görüşebilirsiniz. Allah hepimize hayırlı ve mutlu bir son nasip etsin.